Herkese Part ikiden merhabalar arkadaşlar. Süre yetmedi söylediğim gibi. Evet, her abone olan kişi bana o elli kişi isimlerini tek tek yazsın. Yoruma bu videomun Part iki veya Part bir hangisine yazmak istiyorsanız yazın. Ben ikisinin de yorumlarına bakıp isimlerinizi de tek tek okuyup buraya sizin isimleriniz için bir kalp çıkartacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane kalp, iki kalp çıkıyor. Ama o kalpleri şimdi çıkarayım. Çünkü siz isimlerinizi yazdıkça isimlerinizi e, yazanlara isimlerini okuyup onlar için kalp atacağım. Şimdi böyle oldu. Biraz daha açacağım. Arkada hala var. Bunların arkadakileri de açıp geleyim ben. Arkadaşlar ben hepsini açtım. Bakın çok güzel oldu. Arkası böyle. Yandan böyle. Önden böyle. Çok güzel. Tarayacağım ya. Annem de tara dedi. Tarayınca daha güzel olur dedi. Şuna bakın çok güzel ya ama bozmak istemiyorum şu an. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Neyse tarayayım ya. Of çok güzel. Bakın çok güzel arkası. Bismillah. Oo, tarayınca daha güzel oldu. Oha, oha gerçekten tarayınca daha güzel. Ben bir tarayıp geliyorum şu tarafı. Şu tarafı tarayacağım sadece. Farka bakalım. Arkadaşlar ben bu yarısını taradım. Çok güzel oldu. Normalde kıvırcık yaptığımda saçım buraya geliyordu. Normal haliydi ama burada üstler durdu. Burası çok güzel oldu. Bakar mısınız? Buraya bakın. Burası böyle. Çok güzel. İsteyenler böyle de kullanabilir. Çok güzel. Hatta böyle toplayabilirsiniz. İsteyenler de böyle kullanabilir. Annem de tara dedi. Tarayınca daha güzel oluyor dedi. Ben ikisine de aşık oldum. İki tarafta çok güzel oldu. Bakar mısınız? Bozulmuyor ya. Yine böyle kalıyor. Bu tarafı da tarayıp geliyorum. Arkadaşlar sizle birlikte taramak istedim. Siz de görün nasıl oldu. Bak böyle oluyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu tarafı da tarayıp geliyorum. Arkadaşlar ben hepsini taradım. Çok güzel oldu şu an. Bakar mısınız? Deli oldum yemin ederim. Çok güzel. <laughs> Aşırı güzel. Bonus kafa oldum. Yani toplanınca da şöyle oluyor. Çok tatlı bir bonus kafa oluyorum. Ben üstten toplayacağım böyle. Çok güzel olmadı mı canlarım? Tabii ben tutamları tek tek taramadığım için şöyle oluyor. Şu an hala hepsi tabii e, şey olmadı böyle.